Merhaba. Arkadaşlar, bas çek yaparken dikkat etmeniz gereken konu nedir? Birincisi şudur. Yaklaş. Şu görmüş olduğunuz ucun birleştiği noktayı buradaki çizginin tam başlangıç yerine getirirsiniz. Çizginin üstünden ya da gerisinden yapmayacaksınız. Tam çizginin başladığı yere sap kısmı ile ucun yuvarlak kısmının birleştiği noktaya getirerek işlemi uygularsınız. İşlemi uygularken bas, kaldır, bas, kaldır, bas, kaldır formülüyle gitmeniz gerekmektedir. Bazı arkadaşlarımızın yapmış oldukları eserlerde görüyorum. Şu görmüş olduğunuz motifler değil, karma karışık motifler çıkıyor. Ucun isminin bas çek olmasından ötürü bas çek olarak algılanıyor. Bu bir yanlış tekniktir. Doğrusu bas kaldırdır. Bas kaldır, bas kaldır, bas kaldırdır. Bunu yaparken aynı zamanda şu şekil hatalar yapılmaktadır. Yuvarlak olduğu için şuraya bir tane açıyorlar, sonra şuraya bir tane açıyorlar. Aradaki kabuğu almıyorlar. Bunu yaparken şöyle uygulamalısınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani bunu yapıp bunu yapmayacaksınız. Arada boşluk var. Bunu yapıp yarım olarak üzerine basacaksınız arkadaşlar. Yarım. Yarım, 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 yarım devam edeceksiniz ve iç kısma doğru gideceksiniz. Bu taraftan böyle gelmeyeceksiniz. Ve bas çek formülü değil. Bas çek değil. Bas kaldır. Hızlısını yapmak isterseniz maskesiz çalışırsanız sürekli üflemeniz gerekir. Buradaki hatayı bakın nasıl gideriyorum. Hızlı bir şekilde. Bu değil. Tekrar ediyorum. Bu değil. O inceltme yöntemine girer. Bu Desenli işlem yöntemidir arkadaşlar. Şuraya çok dikkat edin. Burayı yavaş yapın. Sonra hızlanacaksınız. Elinizi de elinizi bu spiral ucunu kalem gibi tutacaksınız. Elinizi buraya koyacaksınız. kırk beş derecelik bir açı vardır. kırk beş derecelik açıyla gireceksiniz. Bu uç ile bu işlem yapılmaz. Bu uç ile böyle yapılmaz. kırk beş derecelik açıyla girip ucun uç kısmı ile alt kısmını şu şekil tutmanız gerekmektedir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.